Bisiklet Parça Satış kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bilenler bilir, iki bin on dörtten bu yana sizlere e, birbirinden güzel bisiklet aksesuarlarını, birbirinden güzel bisiklet parçalarını sunmaya çalışıyoruz. Ee, yine de devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ee, ilk başta Facebook'la başladık. Şu anda Instagram hesabımızı da oturttuk tamamen. Ve e, sizlere seçenek olması açısından bir de e, web sayfası sunacağız. E, o konuda biraz bilgilendirme yapacağız bugün. E, web sayfamız Shopier'in altyapısını kullanan bir web sayfası. Tekrardan e, tarif edelim. Bu bizim profil açıklamamızın altındaki linke tıklayarak bu web sayfasına kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, şu an ben tıkladım ve açılıyor. Hızlı bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Arayüzü oldukça kullanışlı. Zaten biz de bu yüzden seçtik. Şimdi buraya tıkladığınız zaman benim en son yüklemiş olduğum ürünler direkt karşınıza çıkıyor. Ben bu arada mobil, e, yani telefon üzerinden yapıyorum bu işlemi. Fark etmişsinizdir. Ee, yani bu altyapı gerçekten bize çok fazla e, avantaj sunuyor. E, diyelim ki nasıl oluyor? Şu anda tüm ürünler yüz yirmi adetmiş. Normal siz gir-, girseniz dahi bu şekilde bir sayfayla karşılaşacaksınız. Ben şimdi nereye geldim? Bir saniye, geri diyorum. Ee, sayfama geldim ve diğer kategorilere geldim. Burada güzel bir kategorilendirme, heh, güzel bir kategorilendirme size sunduk. Gördüğünüz gibi hem basit olsun hem de bizim, e, ürünlerimizi özet bir şekilde size sunsun istedik. Gördüğünüz gibi bisiklet aksesuarı, bisiklet yedek parça vesaire. Ee, ayrıca, e, diyelim ki bir ürüne tıkladık. Bu ürün hakkında, e, sizlere videoları da, e, hemen hemen her videoya, her ürünün altına video ekleyeceğiz. Videoları da size paylaştık. Mesela, e, bu tam çerçeve bisiklet gözlüğü için ben buraya inceleme videosu tıklamışım ki açıklama da olacak bu arada. Açıklamalar da yüklenecek zamanla. İnceleme videosuna tıkladığınız zaman sizin karşınıza direkt bu şekilde video çıkacak. Benim kanalımdan bizzat benim incelemiş olduğum, e, bir şekilde hepsi gitti. Hepsi çünkü çarpıya tıkladım, <laughs> kusura bakmayın. E, bu şekilde videolarım da çıkacak ve siz de gönül rahatlığıyla acaba bunu alsam mı almasam mı, e, nasıl bir ürünmüş şeklinde en azından sizde bir, e, öngörü oluşacaktır. Nasıl sipariş vereceğiz? Sipariş yöntemlerimiz şu şekilde, bu, bu site açısından söylüyorum. Web sitemiz üzerinden söylüyorum. E, satın al derseniz standart aslında her, e, internet sitesinden, e, satın alma işlemini yapar gibi bu şekilde kendi bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Ödemeye geç dediğiniz zaman da şu anda izin vermeyecek. Ödemeye geç dediğiniz zaman da ininal kart olabilir, kredi kartı olabilir, banka kartınız olabilir, papara kart olabilir. Yani, e, bu şekilde internet üzerinden Sanal P O S'a e, imkan veren, yani sanal P O S dediğim ne? Kart numaralarınızı girerek, kart numaranız, kart e, bu son kullanım tarihi vesaire, bu bilgilerinizi girerek e, online ödeme yapabileceğiniz bir araç yani. O şekilde bu araçla bu ödemeyi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi mesela sizin en çok kullandığınız kartlar nelerdir? Kredi kartı, banka kartı, ininal kart ve papa, papara kart, bunlar şu anda geçerli. Bir problem yok. Diğer kartlar da geçerlidir dediğim şekilde olduğu sürece. Ee, bu bilgileri girerek güvenli bir şekilde, ki burada sol üstte zaten bir anahtar işareti var. Bu sitenin zaten güvenilirliğini gösteren ve güvenilirlik sertifikalarının tamamen e, olduğunu gösteren bir işarettir. E, bu şekilde güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ben direkt satın al, yine çarpıya tıkladım. Geriye tıklamam lazımdı. Kusura bakmayın. E, bu şekilde satın alma yapabiliyorsunuz. Ayrıca sepete ekle de yapabiliyorsunuz. Sepetinize ekledik. Mesela alışverişi devam et veya alışverişi tamam, tamamla. Şimdi genelde e, sizlerin en çok sorduğunuz nokta şunu alsam ne kadar olur? E, şununla beraber ne kadar olur? Mesela bununla beraber bir de bisiklet aynası alalım. Sepete ekledik. Gördüğünüz gibi bu da sepetimde. Girdim sepetime. İki tane gözlük, bir tane bisiklet aynası. Diğer gözlüğü önden e, almıştım biliyorsunuz. Kargo ücreti sadece ve sadece, bakın üç tane ürün aldınız ve sadece on lira ödeyeceksiniz. E, bu kargo ücretlerine zam gelmediği sürece bu şekilde e, biz bu kargo ücreti politikamızı bu şekilde devam ettireceğiz. Onda yani şüpheniz olmasın. Ve ödeyeceğiniz genel toplam tutar da burada bizzat gösteriyor. Onu söyleyelim. Ayrıca Instagram sayfamızdaki sunduğumuz fiyatlardan bu fiyatlar farklı mı? Aslında değil arkadaşlar. Bu ürün Instagram sayfamda benim on dokuz lira, burada on dokuz nokta doksan dokuz T L. Neden böyle? Çünkü site masrafı çok cüzi bir miktar dahi olsa site masrafı bizden alınıyor. O yüzden bizde e, aslında daha fazlası alınsa da biz e, bu şekilde bir düzenleme yaptık. Olabildiğince paralel bir şekilde, e, orantılı bir şekilde fiyatlarımızı belirledik. Bilginiz olsun. Şimdilik yani bu ön izleme olarak size sunacağım bilgiler bunlar. Daha ayrıntılı açıklamalar da yapacağım ilerleyen zamanlarda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.